Herkese yeniden merhaba, ben Nur Güler. Yine birlikteyiz. Dün yeni bir video atmıştım. Hemen bugün peşine yeni bir video çekiyorum. Hiç yapmadığım bir şey. İki gün üst üste video çekmek normalde. Ee, bu videomda bir önceki videomda bahsettiğim gibi saçlarımı boyayacağım. Bakır yapacağım. Biraz korkuyorum. E, çünkü şu anki renginden de çok memnun değil değilim yani. Sadece turuncu olmak istediğim için bakır yapmak istiyorum. E, şimdi benim saçlarım buralarında daha önce oksidan vardı, açıcı vardı. Buralarımda hiçbir şey yok. Kendi doğal rengim. E, o yüzden böyle biraz tedirginim. İkisi farklı olacak gibi bir düşüncem var. E, ama böyle sürekli boya <laughs> yapan arkadaşlarıma sordum ve onlar hiçbir sıkıntı yaşamayacağımı söylemişlerdi. Bu arada bir önceki videomda sesim çizgi film karakteri gibi çıkmış. E, onu altına yazmıştım ama görmeyenler olabilir. E, onun için tekrar söylüyorum. Videoyu biraz yavaş çekmişim. Niyeyse hiç yavaş konuşmam normalde ama videoda biraz yavaş konuşuyordum. O yüzden videoyu bir tık hızlandırdım. Hızlandırınca da sesim <laughs> böyle çıkmıştı. Ama bunu hızlandırmayı düşünmüyorum. Zaten hızlı konuşuyorum. Hadi bakalım. Önce nasıl bir saç istediğimi şuraya koyayım. Ee, oraya koyduktan sonra hemen buna ulaşmam için <laughs> arkadaşlarım böyle sürekli boya yapan, her rengi görmüş, geçirmiş, kuaförlerde çalışmış arkadaşlarım bana neyi kullanmam gerektiğini söyledi. Hemen size de söylüyorum. Şu an ne yapmamanız gerektiğini de söylüyor olabilirim size. Şimdi benim dediğim gibi buralarımda e, oksidan var, yani açıcı var. Daha önce açmıştım buralarımı, hatta üstüne boya da var. E, buralarımda bir şey yok. Şu açıcı olan yerler daha hızlı tutacak ama buranın da mutlaka açılacak ve e, rengini alacak olduğunu söylediler. Umarım çok fazla renk farkı olmaz. E, ama renk farkı olsa da artık böyle senelerdir turuncu istiyorum. O yüzden benden günah gitti. Kökü bende diyorum ve hemen boyalarımı anlatıyorum. Şimdi ben bu palettenin yedi yetmiş yediyi aldım. Yoğun bakır diye geçiyor. Bundan iki tane aldım. Saçım biraz uzun olduğu için. Ee, bir tane de yine palettenin e, tarçın bakırını aldım. Bundan iki tane, bundan bir tane koyacağım. Öncesinde alerjiniz var mı diye boyaya mutlaka bileğinizde test edin. Çünkü ben bir ara saçımı boyamıştım ve asla bekletemedim. Yani böyle iki dakika içinde hemen yıkama gereği duydum. Galiba markadan markaya da değişiyor bunlar. Şimdi ben bu üç kutu boyayı kullanacağım. Umarım saçıma yeterler, yetirebilirim. E, onun dışında şöyle bir zımbırtı seneler önce almıştım. Bunu kullanacağım. Bunun için yeni bir tane dişli tarak aldım. Sonra şöyle iki tane eldivenim var. Üstüme giymediğim bir tişörtümü giydim. <laughs> Giymediğim bir tişörtümü giydim. Bana artık küçük gelen bir tişörtümü giydim. Çünkü biliyorsunuz bakırda, kızılda, yani bu gibi renklerde e, sürekli olarak rengi tekrarlamak gerekiyor. Bu tişörtümü giydim. Düzenli olarak bir tişörtle boyarım. Tabii eğer yakışırsa. Ve yanında şöyle de bir vazelin vazelinim var. E, vazelini şu kenarlarıma süreceğim ki bulaşmasın diye. İlk olarak şimdi vazelinle başlıyorum. Kaşım içinde en son çok sırıtırsa diye böyle dibinde, şu bir tık daha koyu görünenin dibinde çok küçük bir şey ayıracağım. Hazırım. <clears throat> Çok kötü kokuyor.
Şimdi saçımı dörde ayırıyorum. Bu şekilde ayıracağım. Daha sonra şu şekilde ayıracağım. Önce şu kısmı boyayacağım. Zaten de çok saçlı biri olmadığım için kolay olacak bence. Bu şekilde ayırıp buradan toplayacağım. Altını boyayacağım. Sonra diğer tarafı ayıracağım. Altını boyayacağım. En sonunda üstleri boyayacağım ve bitireceğim. Hadi bakalım. İlk saniyeden her yere bulaştırdığım için koştur koştur bir çöp poşeti aldım. Neyse, moral bozmak yok, <laughs> devam. Arkadaşlar sürekli moral bozmak yok diyorum ama sanki sonunda moralim çok bozulacakmış gibi bir his var içimde. Şimdi saçlarımı boyamayı bitirdim. Şu an şu arkadaki <laughs> perdeyle aynı renk duruyor. Bir de odamı da turuncuya boyamayı düşünüyordum. E, hatta boyayı almıştım galiba, artık turuncuya boyamayacağım. Çünkü saçım yok gibi görünüyor. Neyse, yıkadıktan sonra tekrar göstereceğim ama bu ışıkta çok fazla kendi rengini belli etmeyebilir. Çünkü yine akşam oldu ben videoyu çekene kadar. Bana şans dileyin. Yarın görüşürüz. Umarım facia ile sonuçlanmaz. Bir gün sonra. Herkese merhabalar. Arkadaşlar turuncu olacağım demiştim ama yanlışlıkla kızıl oldum galiba. Dünden beri bu videoyu bir sonraki gün çekiyorum. Dünden beri başıma gelmeyen kalmadı. Gerçekten pişmiş tavuğun başına gelmez. Gerçekten başıma gelmeyen kalmadı. Hemen anlatmaya başlıyorum. Tam saçımı boyamaya başladım ve alt komşu geldi, dedi ki çamaşır makineniz açık mı şu an? Evet dedim, açık. Dedi ki çok güzel, bizim eve akıtıyor. Dedim hayırlı olsun o zaman. <laughs> Dedim tamam, durduruyorum. Durdurdum, boyamaya devam ettim. Sonra boyamı bitirdim ve bir de baktım ki evde sular yok. Bir anda sular kesilmiş. Bir bakalım kimin şansına. Her yer zaten kıpkırmızı, tupturuncu. Bir de üstüne sular gitmiş. Ben gerçekten artık ağlayacağım böyle. Ağladım ağlayacağım. Çünkü ne çıkacağından zaten emin değilim, korkuyorum. on litrelik su şişesini aldım. Başımdan aşağı dökmeye çalışıyorum. Tabii ki doğal olarak dökülmüyor. Hemen üst komşuyu çağırdım. Sağ olsun o geldi. Hemen birlikte saçımı yıkadık. Saçımı yıkadıktan sonra kuruttum. Bu sefer diplerim tutmuş. Uçlarım biliyorsunuz ki açıcı sürmemiştim ama daha önceden e, saçımda ombre olduğu için, buralarda açıcı olduğu için uçlarım tutmuş. Buralarım koyu ki hala şu an öyle. E, buralarım daha koyu. Buralarım aslında süper, böyle tam istediğim gibi. E, yine diplerim daha açık. Buralarım koyu kaldı.
Ama tutan renk böyle soğan kabuğu gibi bir renkti. Hatta soğan kabuğu da değil. Şuraya bir yere koyarım. Yani gerçekten beni mutsuz edecek bir renkti. Bir de hem renk kötü hem de üstüne burası daha koyu olunca ben bayağı evde depresyona girmeye başladım. Allah'ım neden böyle bir şey yaptım falan diye böyle ağlıyorum evde. Ondan sonra neyse bugün oldu. Hemen dedim ki buna bir çare bulmalıyım. Arkadaşıma sordum ne yapabilirim ben bu saça hem de yıpratmadan. Bana bir tane bu şey geçici saç boyası önerdi. Onu da yine şuraya bir yere koyarım. Hemen gittim böyle en kafama göre. Gittim oradan bir boya seçtim. Daha kırmızıya yakın, dedim ki hani biraz daha koyu, buralarım biraz daha koyulur. Saçımın dibi daha koyulur ve buramla eşitlenirler diye düşündüm. Bu şu an o hali, o koyu şeyi sürmüş halim. Ve onu da sürdüğümde tam böyle duşa girdiğimde kapı çaldı. Kargo geldi. Evet arkadaşlar. Yine böyle ben hura saçım kırmızı, elim kırmızı kapıya koşturuyorum. Kargomun geleceğini biliyordum çünkü. Bu arada ellerim hala kırmızı. Ve velhasıl kelam en son saçımı bitirdim. Ama ben de bittim gerçekten. Çünkü dünden beri her yer kırmızı, turuncu, böyle karışık. Hatta küvetin içini birazdan çekeceğim size. Küvet böyle su topladı. Ya iki gündür gerçekten başıma gelmeyen kalmadı. Ve ben pazar günü boyamamıştım saçımı. Neden biliyor musunuz? Astroloğuma sormuştum. Demişti ki dolunay etkisi var, pazartesi boya. Arkadaşlar iyi ki de dolunay etkisi var diye pazar boyamadım. Pazar boyasam kim bilir ne olurdu. Herhalde komple saçsız kalacaktım. Gerçekten hem ortaya çıkan sonuç kötüydü ki fotoğrafı siz de gördünüz. Gerçekten yakışmadı bana o saç yani. Ee, ki olmadı da, hani yakışıp yakışmadığını da bilemiyorum. E, en son bu kadar toparlayabildim. Buna e, artık bakır da denmeyebilir. Daha az önce kuruttum. Hemen böyle kalın maşaya sardım. Zaten görüyorsunuz çok da şey değil yani. Neyse. Turuncuyla böyle şey gibi oldum. Hani bazı küçük çocukların saçını boyarlar ya, böyle turuncu gibi olur. Teni de esmerdir falan. Böyle onun gibi oldum. Böyle o kadar moralim bozuktu ki aslında bugün direkt kahverengi yapmayı düşünüyordum. Sonra dediler ki bu şampuan yıpratmıyor. Gel kankacığım bunu da vur sen. Tamam dedim ben bir o zaman onu da deneyeyim. Onu dene- denerken zaten yine moralim çok bozuldu. Ama en son yine bu kadar toparlayabildiğime memnunum. Ee, bundan sonra büyük ihtimalle bir iki hafta sonra falan saçım biraz toparlandıktan sonra bu iki haftalık süreçte saçımı biraz kestirip iki hafta sonra daha koyu bir kızıla boyatmayı düşünüyorum. Aslında kızıl sevdamdan vazgeçmem gerekmiyor da değil. Neyse, kızıla boyarken dikkat etmeniz gerekenler hem kızıla hem de e, turuncu için de geçerli bu. Hemen kendinize bir adet havlu edinin. E, o havlu artık sizin havlunuz olsun. Evdeki bütün havluları yoksa turuncu yapabilirsiniz. Yere falan böyle muşambalar serin. Yoksa sonrasında çıkarması gerçekten çok zor oluyor. Tecrübeyle sabit. E, aynı zamanda böyle tam ne istediğinize gerçekten karar verin ve bence ilk defa boyuyorsanız zaten kuaförde boyayın. Yoksa benim gibi bir hüsranla karşılaşabilirsiniz. Neyse, dediğim gibi yani şu an bir kızıllık elde ettiğim için çok da mutsuz değilim.
E, ama böyle yaşadığım şeyleri gerçekten tekrar yaşamak istemem. O yüzden belki bir sonraki kızılımı da kuaförde yaptırabilirim. Emin değilim hiçbir şeyden. Neyse böyle işte gerçekten bayağı çektim dünden beri. Ha bir de üstüne mutlaka yastık kılıfınızı koyu renk, kendinize ait, yani hep onu kullanacağınız bir yastık kılıfı edinin. Yoksa yastık kılıflarınız da batabilir, benden söylemesi. Yine de kendime bu rengi yakıştırdım. Yani her ne kadar dalgalı da olsa, burası farklı, burası farklı, burası farklı renk olsa da bence bu renk benim tenime gitti. Siz beğendiniz mi saçımı? Yoksa bir an önce eski rengime geri mi dönmeliyim? Aşağı yorumlarınızı bekliyor olacağım. Instagram adresim Nurbayedere. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanındaki zile tıklamayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın diyorum. Dikkat edin kendinize.